Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde ışığa devam ediyoruz. Işığın soğurulması. Beyaz ışık gerçekten beyaz mıdır? Şimdi bakalım arkadaşlar. Güneş ışığındaki renklerden dediğimiz gibi kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renklerden 3 rengimiz ana renktir. Bunlar kırmızı arkadaşlar, mavi ve yeşil renklere biz ana renkler diyoruz. Çünkü neden ana renkler diyoruz? Bu renkler hiçbir rengin karışımından elde edilmez. Kendileri ana renk olduğu için herhangi bir renklerin karışımından meydana gelmezler. Arkadaşlar şimdi kırmızı, yeşil ve mavi renkleri, ışıkları çakıştırdığımız zaman farklı renkler oluşuyor. Sırayla görelim. Kırmızıyla yeşil ışık rengini karıştırdığımız zaman sarı renk meydana geliyor arkadaşlar. Kırmızı renkli ışıkla mavi renkli ışıkla karıştırdığımız zaman magenta meydana geliyor arkadaşlar. Mavi renkli ışıkla yeşili karıştırdığımız zaman siyan dediğimiz turkuaz renk meydana geliyor. Ancak kırmızı, yeşil ve mavinin üçünün, kırmızı, yeşil ve mavinin üçünün karışımına da arkadaşlar beyaz rengi meydana getiriyor diyoruz. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar, kırmızı ve yeşil renkleri çakıştırdığımız zaman dediğimiz gibi sarı renk, kırmızı ve mavi rengi çakıştırdığımız zaman magenta, mavi ve yeşil ışıkları çakıştırdığımız zaman da arkadaşlar siyan meydana geldiğini anlattık. Gelelim şimdi cisimlerin renkli görünmesinin sebebi nedir arkadaşlar? Az önce de ifade ettiğim gibi cisimleri görebilmemiz için cisimlerden bizlerin gözlerine ışık enerjisinin gelmesi gerekiyor. Bir cisim eğer güneş ışığı altında tüm renkleri yansıtıyorsa o cisim beyazdır arkadaşlar. Mesela resme baktığımız zaman resimde, görselde papatyalar neden beyazdır? Çünkü güneş ışığının tamamını yansıttığı için papatyalar beyazdır. Ama bir cisim hiçbirini, yani güneş ışığının hiçbirini yansıtmıyorsa, yani soğuruyorsa arkadaşlar o cisim siyah cisimdir diyoruz. Mesela baktığımız zaman çimenler neden yeşil gözükür? Çünkü arkadaşlar çimenin üzerine güneş ışığı düşüyor. Beyaz ışıktır. Beyaz ışıktan sadece yeşili yansıtıldığı için ve diğerleri de soğurulduğu için çimenimiz yeşil renkte gözüküyor diyoruz. Evet, baktığımız zaman şimdi arkadaşlar, şimdi bir zemin üzerinde beyaz kitabımız var. Görüldüğü gibi beyaz renk ne yapar arkadaşlar? Bütün ışığı yansıttığı için beyaz gözükür. Siyah renk ise bütün ışığı soğurduğu için, hiç yansıtmadığı için siyah gözükür. Dolayısıyla beyaz bir kitabımız var. Bir cisme beyaz ışık düşürüldüğünde cisim arkadaşlar yalnızca kendi rengini yansıtır. Diğer renkleri ne yapar? Soğurur.
Böylece cisimler kendi renginde gözüküyor. Mesela deneye baktığımız zaman beyaz bir kitaba beyaz ışık yansıttığımız zaman ne yapacak? Beyaz kitap beyaz ışığı yansıttığı için arkadaşlar kitabımız beyaz gözükecek. Ama baktığımız zaman siyah kitapta ne adır arkadaşlar? Koyu beyaz ışığı yansıttı. Beyaz ışığın tamamını ne yaptı? Soğurdu. Yani yansıyan bir ışık yok. Dolayısıyla buradan bakan bir göz arkadaşlar kitabı göremeyecektir. Siyah olarak gözükecektir diyoruz. Evet, şimdi baktığımız zaman arkadaşlar kırmızı bir cismimiz var. Kırmızı cisme beyaz ışık gönderdiğimiz zaman cismimiz nasıl gözükür? Arkadaşlar bilindiği gibi beyazın içerisinde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renkler var. Şimdi kırmızı kitap sadece beyazın içerisindeki kırmızı ışığı ne yapar? Getirir ve kırmızı kırmızıyı yansıttığı için kitabımız kırmızı gözükür. Hakeza mavi cisim arkadaşlar neden mavi gözüküyor? Bakalım. Beyaz ışık geliyor. Beyaz ışığın içerisindeki mavi renk arkadaşlar ne oluyor? Mavi renk geldiği zaman mavi mavi yansıttığı zaman cismimiz mavi gözüküyor. Yeşil cisimde nasıl oluyor arkadaşlar? Beyaz ışık geldiği zaman sadece yeşil ışık, beyazdaki yeşil ışık ne yapıyor? Yeşil cisim tarafından yansıyor ve cismimiz yeşil gözüküyor diyoruz. Örneğin arkadaşlar eğer ana renkleri birbirleri üzerine yansıtırsak arkadaşlar ne olur? Yansıma olmaz. Dolayısıyla siyah gözükür. Mesela mavi bir kitabımıza, mavi cismimize kırmızı ışık yansıttığımız zaman yansıyan ışık yok. Mavi cisim siyah gözüküyor. Mavi cisme yine yeşil ışığı yansıttığımız zaman arkadaşlar, gönderdiğimiz zaman yeşil de ana renk, mavi de ana renk. Işık yansımadığı için mavi cisim siyah gözükür diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi karanlık bir ortamda yeşil, kırmızı ve mavi renkli kitaplara arkadaşlar bu sefer de ana renkleri gönderelim. Şimdi arkadaşlar sarı, yeşil kitaba ne gönderiyoruz arkadaşlar? Sarıyı gönderiyor. Sarı neyden meydana geliyordu? Kırmızı ve yeşilden meydana geliyordu. Sarının içerisindeki kırmızıyı soğuruyor yeşil kitap. Yeşili ne yapıyor? Yansıtıyor ve cismimiz yeşil gözüküyor. Evet, kırmızı kitap arkadaşlar. Sarı neyden meydana geliyor? Kırmızı ve yeşilden geliyordu. Kırmızı yeşili soğuruyor. Sarının içindeki yeşili soğuruyor. Sadece kırmızıyı yansıttığı için kitabımız kırmızı gözüküyor. Ama görüldüğü gibi sarı mavi kitaba gönderiliyor. Mavi kitap, sarı neydi arkadaşlar? Sarı ışıkta hangi ışıkların meydana geliyordu? Kırmızı ve yeşilden meydana geliyor değil mi arkadaşlar? Şimdi mavi kitap kırmızıyı soğuruyor, yansıtmıyor. Yeşili soğuruyor, yansıtmıyor. Çünkü bunlar ana renk. Dolayısıyla yansıyan ışık olmadığı için mavi kitabımız arkadaşlar siyah gözüküyor. Renginde gözükmüyor diyoruz. Evet.
Bir örneğimiz var arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde perde üzerine gelen ışık en çok soğurulur? Önemli bak. Yansır demiyor, soğurulur. Şimdi ışıklara baktığımız zaman değerli arkadaşlar. Şimdi burada beyaz ışık biliyorsunuz kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Kırmızı perdeden hangi renk geçer arkadaşlar burada baktığımız zaman? Evet, sadece arkadaşlar kırmızı ışık geçer buradan. Kırmızı geçer. Evet. Şimdi kırmızı ışık beyaz perdeden hangisi geçer arkadaşlar? Kırmızı geçer. Burada. Kırmızı ışık kırmızı perdeden kırmızı geçer. Burada sorulma yok. Beyaz ışık beyaz perdede ne geçer arkadaşlar? Görüldüğü gibi beyaz geçer. Yani tamamı geçiyor. Ama burada soğurulmayı diyor. Şimdi beyaz ışığın içerisinde hangi renkler vardır? Kırmızı, turuncu var. Turuncu, sarı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor var. Dolayısıyla şu gördüğümüz 5 rengi kırmızı perde soğuracaktır. En fazla soğurulma da burada olacaktır diyoruz. Evet. Bakalım. Bazı öğrenciler yeşil, mavi ve kırmızı ışık veren 3 fener ve farklı renkteki cisimlerle aşağıdaki işlemleri gerçekleştiriyor. Buna göre öğrencilerin kullandığı cisimlerin ilk veya son renkleri ne olabilir diyoruz. Ezgi diyor ki ben beyaz cisme mavi ve yeşil fenerle baktım. Şimdi değerli arkadaşlar böyle çizelim isterseniz. Cismimiz neymiş arkadaşlar? Beyazdır. Beyaz bir kitabı düşünelim burada. Kutu da olabilir. Neyle bakıyor? Mavi ve yeşille. Arkadaşlar mavi ve yeşilin karışımı neydi? Mavi ve yeşil ışıklar bir arada çakıştırıldığı zaman ne yansır? Yani yansır arkadaşlar? Siyandı değil mi? Siyandı. Yani siyan olarak yansır. Evet. Dolayısıyla Ezgi bu kutuyu nasıl görür arkadaşlar? Siyan renginde görür. Semih, ben üç fenerde kullanarak bir cisme baktım. Cisim kırmızı gözüktü. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şöyle bunu da çizelim sizlere. Şimdi 3 fenere de baktım. Cisim kırmızı gözüktü. Yani gözüken nedir? Cismimizi bilmiyoruz şu an. Rengini bilmiyoruz. Ama göz baktığı zaman neyi gördü? Arkadaşlar kırmızı olarak algıladı. Ama hangi renkler geldi? Burada hangi renkler geldi cisme arkadaşlar? Yeşil geldi. Evet. Cismimize geldi. Sonra kırmızı geldi.
Kırmızı geldi. Başka ne geldi arkadaşlar? 3 fenere de diğeri de hangi renk? Mavi renk geldi. Mavi renkli arkadaşlar geldiğini düşünelim mesela. Mavi geldiğini düşünelim. Ama biz gözümüz neyi görüyor? Kırmızı görüyor. Demek ki arkadaşlar şu alternatif var. Kitabımız nedir arkadaşlar? Yeşil ve mavi soğuracaktır. Yani ne olabilir? Kim kırmızı gözüktüyse kitabımız veya cismimiz arkadaşlar kırmızıdır. Yani rengi nedir arkadaşlar? Kırmızıdır. Pardon. Tekrardan bunu çizelim. Tekrardan çizelim arkadaşlar. Cismimizi bilmiyorum ama cismimizin rengini ne olarak algılamış bizimkisi? Kırmızı olarak algılamış. Yani kırmızı görüyor. O zaman kitabımızın son rengi ne olur? Bakacağız şimdi. Birincisine gelmişti. Yeşil gelmişti. Işık ışını geldi. İkincisi mavi geldi. Üçüncüsü de fenerden ne gelmişti? Kırmızı gelmişti. Dolayısıyla bu cismimiz hangi cisimse rengini bilmiyoruz şu an. Arkadaşlar yeşil ve mavi soğurmuştur. O zaman ne olacaktır? Bunun içerisindeki cismimiz kırmızı olacaktır. Çünkü kırmızı, kırmızıyı yansıtır ve renginde görülür. Semih kırmızı oldu. Evet. İrem'e bakalım. Ben kırmızı ve yeşil fenerle mavi bir cisme baktım. Şimdi arkadaşlar bakalım şimdi. Cismimiz nedir? Mavi. Çizelim tekrardan. Cismimiz nedir arkadaşlar? Mavi bir cisim. Evet. Mavi renkli bir cisim. Kırmızı ve yeşil fenerle baktım. Renklerimizi de çizelim. Kırmızı fener geldi. Dolayısıyla arkadaşlar bir de yeşil ışığın feneri geldi. Şimdi arkadaşlar bunlar nedir? Ana renkler midir? Ana renklerdir. Dolayısıyla ne yapacak? Mavi kırmızıyı soğuracak. Mavi yeşili soğuracak. Herhangi bir yansıma olmayacak. İrem'inki ne olacak? Siyah olacak. Yani burada göz ne yapacak? Göremeyecek cismi diyoruz. Orçun'a baktığımız zaman Orçun ne diyor? Ben kırmızı fenerle bir cisme baktım. Cisim kırmızı gözüktü. Şimdi arkadaşlar bunu da çizelim. Şimdi cismimin rengini bilmiyorum ama fenerim kırmızı ışık gönderdi. Cisim kırmızı gözüküyorsa yansıyan ışık da arkadaşlar nedir? Kırmızıdır. Demek ki kırmızı gördüyse iki tane alternatifimiz vardır. Ya cismimiz arkadaşlar kırmızıdır. Çünkü kırmızı ışık, kırmızı cisim kırmızı ışığı yansıtır, kendi renginde gözükür. İkinci bir alternatifimiz arkadaşlar cismimiz de beyaz olabilir. Nasıl mı olur? Şöyle anlatayım. Çünkü arkadaşlar kırmızı cisim gelir, beyaz cismin içerisindeki kırmızıyı cisme gelir. Kırmızı beyazdaki kırmızı da yansıtır ve cisim kırmızı görür. Dolayısıyla Orçun'da beyaz olabilir veya kırmızı olabilir diyoruz rengi.
Evet. Güneş enerjisinin günlük yaşamdaki ve teknolojideki uygulamaları. Şimdi değerli arkadaşlar, güneş dünyanın en temel enerji kaynağıdır. Yani güneş olmadan dünyada hayat olmaz. O zaman diyoruz ki enerji kaynağı vazgeçilmez bir enerji kaynağımızdır. Şimdi güneşte kullanılan bütün enerjiler aslında dünyada kullanılan bütün enerjilerin ana kaynağı güneş enerjisidir arkadaşlar. Nerede kullanıyoruz? Zaten gündüz güneş enerjisiyle dünyamız ne yapılabiliyor? Aydınlatılabiliyor. Bunun faydasını görüyoruz. Veya madde döngülerinde arkadaşlar ne yapıyor? Güneş ışığından gelen ışık, ısı enerjisi deniz, göl ve sulardaki suları ne yapıyor arkadaşlar? Buharlaştırıyor ve su döngüsüne katıp yağışların yağmasına sebep olabiliyor. Ve en önemlilerinden biri de arkadaşlar canlıların fotosentez yaparak besin ve oksijen üretmesini sağlıyor. Dolayısıyla arkadaşlar güneş hayatımızda olmazsa olmaz bir enerji kaynağıdır diyoruz. Gelelim endüstride güneş enerjisi nerelerde kullanılıyor? Güneş enerjisinin kullanım alanlarına baktığımız zaman birincisi trafik işaret lambalarının üst kısmında gördüğümüz gibi arkadaşlar burada neler vardır? Güneş pilleri var. Burada arkadaşlar trafik lambaları genellikle şebekeden uzak kısımlarda gündüz vakti güneşten gelen ışık enerjisini ne yaparlar? Soğururlar. Güneş pilleri soğururlar ve aynı zamanda ortama ne yapar? Işık enerjisi verirler. Eğer fazla soğururlarsa arkadaşlar gece vakti de olsun bunlar depo ederler. Yani bataryalarda ne yaparlar? Depo ederler güneş pilleri diyoruz ve dolayısıyla trafik işaret lambalarının ışıklarını güneşten alıyoruz diyoruz. Evet. Evlerimizin elektrik ihtiyaçlarının karşılanmasını da arkadaşlar evlerimizin çatısına görüldüğü gibi burada evlerimizin çatısına güneş pilleri yerleştiriliyor. Panelleri. Neredeyse arkadaşlar bu panellerin hiçbir zaman uzun yıllar boyunca bakıma ihtiyaç duymadan burada elektrik enerjisi üretilir. Çünkü buradan üretilen elektrik enerjisi arkadaşlar nedir? Yenilenebilir bir elektrik enerjisi üretildiği için hiçbir şekilde çevreye zarar vermez. Bir evimizin enerji ihtiyacını karşılayabilir. Az önce de anlattığım gibi evlerimizin çatılarına güneş kolektörleri yerleştirilir. Bu kolektörler sayesinde güneş enerjisi ne yapıyor arkadaşlar? Alttaki boruları ısıtıyor ve bu borularda evlerimizin sıcak su ihtiyacı karşılanıyor diyoruz. Sokak lambalarının aydınlatılmasında yine öyle arkadaşlar. Çok yaygın olmamakla birlikte genellikle sokak lambalarında da yine güneş pilleri kullanarak aydınlatma sağlanıyor.
Aynı zamanda cep telefonlarımızın yine şarj edilmesi arkadaşlar. Cep telefonlarımızın şarjında ne oluyor? Cihaz şarj ederek arkadaşlar burada yine güneş pilleri kullanılıyor ve aynı zamanda telefonlarımızı bu elektrikle, güneş enerjisinden gelen elektrikle şarj etmiş oluyoruz diyoruz. Yine bahçe aydınlatmalarında arkadaşlar bu önemlidir. Gece vakti olsun. Üst bölgelerinde yine güneş pili barındıran lambalar var. Gece boyu arkadaşlar masrafsız ışık enerjisi sağlayabiliyor. Güneş arabaları var arkadaşlar. Teknoloji geliştikçe artık güneşteki enerjiyi biz ışık enerjisini aldığımız zaman arkadaşlar artık yenilenemez enerji kaynağı olduğu petrol, ondan sonra LPG ihtiyaç kalmayacak. Şu an çalışmalar da yapılıyor. Prototip aşamasına şu an geçilmiş değil ama teknoloji geliştikçe güneş enerjisiyle çalışan arabalarımız da olacaktır diyoruz. Uçaklar da var arkadaşlar. Yapay uydularımız var mesela. Yapay uydularımız şudur. Şu an mesela yıllarca uzaya biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Uydu gönderiyoruz. Bu uyduların elektrik sistemleri gerekli enerjiyi de güneş üzerlerinde bulunan güneş panelleriyle arkadaşlar alıyorlar. Her uyduda aynı zamanda elektrik üreten bir güneş paneli var. Uçaklarımız var arkadaşlar. Casus uçaklarımız dediğimiz, bunu şu an Amerika NASA güneş enerjisiyle çalışan bir uçak, deneme uçağını ne yapmış arkadaşlar? Gökyüzüne göndermiş diyoruz. Güneş kuleleri var. Bu çok önemli arkadaşlar. Burada elektrik üretimi sağlanıyor. Nasıl? Birçok aynanın arkadaşlar bir araya odaklanmasıyla şurada bütün aynalar baktığımız zaman kuleye bütün aynalar tek bir noktaya odaklanıyor. Çünkü güneşten gelen ışık enerjisi aynalara çarpıyor ve yansıdıktan sonra arkadaşlar burada bir tanker var abi, tank var. Bu tanktaki suyu aynalardan gelen ışık enerjisi ne yapıyor? Isıtıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ısıtılan suyun buharıyla da elektrik üretimi gerçekleşiyor diyoruz. Evet, güneş enerjisinin önemi. Arkadaşlar güneşin dünyadaki enerji kaynaklarının tamamı aslında güneşten geldiğini söyleyebiliriz. Şöyle bir kıyaslama yaptığımız zaman dünyada yenilenemez enerji kaynaklarına, yani fosil yakıtların rezerveleriyle güneşteki enerjilerin rezerveleri karşılaştırıldığı zaman bir yılda güneşten dünyamıza aktarılan enerji miktarı arkadaşlar dünyada şu an bulunan petrol rezervinin 516 katı, kömür rezervinin de 157 katı kadardır. Demek oluyor ki arkadaşlar devasa bir enerjiye sahip şu an güneş ve aynı zamanda çevre dostu bir enerji, yenilenebilir bir enerji kaynağıdır.
<coughs> Evet, az önce de anlattığım gibi radyometre nedir? Işık enerjisiyle, bu yapay ışık da olabilir arkadaşlar. Sorularda görürsünüz, el fenerinin ışığıyla da radyometrenin çarkları döndürülüyor. Aynı zamanda güneş ışığıyla, yani güneşteki enerjiyle, ışık enerjisiyle radyometre ne yapıyor? Hareket enerjisine dönüştürülür diyoruz arkadaşlar.